Selamlar. Kutu açılış videosuyla sizlerleyiz. Taç'ın üçlü tenceresini aldım. Ben pilav falan yapmak için kullanacağım. Daha önce geçen sene almıştım Karaca'dan birkaç tane büyük tencere. Onlarla aynı renk aldım. Ee, yedi yüz elli lira gibi bir fiyata aldım. Trendyol'dan alma nedenim üç taksit yapıyorlardı ve iki ay sonra ödeme. Bence mükemmel bir fırsattı ve ben de değerlendirdim. Eğer böyle bir iki kişiyseniz büyük tencerelerde pilav yapmak bence sıkıntı. Ben sürekli yemek zorunda kalıyorum ya da yemek için de öyle. Küçük tencerem yok. En azından bu tarzda yok. Ve o yüzden bunları aldım. Şöyle. Şu yanlarını tutmak için silikon içinden bir tane çıkıyor. Bakacağız şimdi. Yani bence taç kullanmama gerek bile yok diye düşünüyorum. Ben makinede yıkıyorum. Ben her şeyi makineye atıyorum çünkü. O yüzden Emsan'dan aldığım tencerelerin altları biraz kötü oldu. O da cifle arada cifle telleyeceksiniz. Şurası diğer kapakta da böyleymiş. Bazı küçük takıntılar. Şimdi silikonunu da göstermek istiyorum. Şunun içinde olmalı. Böyle üç tane. Bence gayet fiyat uygundu. Heh. Şu çıktı içinden, tabii ki bu değil. İki yıl garantimiz var. Okey. Şöyle. İçinden bir tane çıkıyor. Ama sorun değil. Güle güle kullanalım. Böyle mutlu mesut yemekler yapalım. Ağzımızın tadıyla yiyelim. Sağlıcakla kalın. Sorularınız olursa biraz kullandıktan sonra cevaplarım. Ama dediğim gibi sonuçta taç ben iyi olacağını düşünüyorum.